Genelde rüyada su görmek hayırlı rüyalar arasında yer almaktadır. Kişinin çok doğru bir yolda olduğunu göstermekle kalmaz, aynı zamanda bilinçaltının da çok fazla dolu olduğunu göstermektedir. Rüyada ağzına kadar su dolu kuyu görmek, daima hayır ve mutluluğa yorumlanmaktadır. Rüyada ağzına kadar su dolu kuyu görmek, bu rüyayı gören kişi ticari anlamda başarılı bir döneme girecektir. Aynı zamanda öğrenim yaşamında da çok büyük başarılar kazanacaktır. Evli olan kişi mutlu olacak. Bekar olan kişi de hayırlı bir kısmet bulacaktır. Rüyada evin içinde su dolu kuyu görmek. Bu rüyada eve gelecek olan hayırlı rızık anlamına gelmektedir. Aynı zamanda hane içinde mutlu bir yaşama sahip olacağı anlamına da gelir. Rüyada deniz kenarında su dolu kuyu görmek. Rüyada hem deniz hem de su dolu kuyu görmek son derece hayırlı ve olumlu bir rüya olmaktadır. Bunun yanında kişi için deniz bereket anlamına gelmektedir. Kişi için hayırlı bir rüya olmaktadır. Yakın zamanda çok güzel haberler alınacağını da habercisidir. Rüyada su dolu kuyuya düşmek. Rüyada su dolu kuyuya düşmek, bazı kişilerin hayallerini gerçekleştirmeleri için yeterli zamanının olmadığı anlamına gelmektedir. Genelde kuyu yaşamı suda yaşamda yer alan pürüzleri göstermektedir. Bu rüyayı gören kişi kısa bir dönem zorlu bir süreçten geçecektir. Rüyada su dolu kuyu başında beklemek. Rüyada su dolu kuyu başında beklemek, kişinin beklediği bir haberi olduğunu ve bu haberin yakın zamanda geleceği anlamına gelmektedir. Hayırlı haberler alınacağı bu haberlerin de kişiyi mutlu edeceği anlamına gelir. Rüyada su dolu kuyunun taşması. Rüyada su dolu kuyunun taşması, bazı zorlukların sona ereceği, kişinin mutlu ve huzurlu bir yaşama sahip olacağı anlamına gelmektedir. Bu bakımdan kuyunun taşması rızık genişlemesi anlamına da gelir. Kişi bu rüya ile birlikte bol kazanç elde edecektir.